Şimdi diyecek olabilirsiniz ki sen neden elinde Batman'in mikrofon yaptın? Çünkü başka bir oyuncağım yok. Ama film yorum yapacağım. Dolayısıyla ne yapmam gerek? Yani elimdekini kullanmam gerek. Yani e, Oğuz'u ifşalamak için duran Ferhunde'nin şeysi ve sobe yazılı. Ama ya kulp kavrama kısmı o kadar güzel ki. İnanılmaz bir kupa, inanılmaz bir hediye. O yüzden aşırı severek kullanıyorum. Sürekli elim buna gidiyor. Çok gülüyorum bir de kullanırken. Superman tahminlerimin ötesinde. Şu arkadakileri görmezden gelin. Ve anneannemin evinde olduğum için mecburi olarak bunlar var. Superman beklediğimin aksine gerçek anlamda güzel bir süper kahraman filmiydi. D C'nin D C ile aramızdaki toksik ilişki, e, böyle bir şey yapmaya çalıştığımızda karşılığını alamadığımız, ne olacağını pek bilemediğimiz bir ilişki olduğundan ötürü böyle hep bir e, acaba, hep bir böyle bir nasıl desem güvensiz hissettiren bir tarafı var. O nedenle son dönemde Marvel'ın aşırı yükselişi ve D C'nin onunla asla başa çıkamayışı ve e, arka arkaya sürekli sil baştan, sil baştan, sil baştan, sil baştan şeklinde şirket tavrı çok sıkıntılıydı, çok problemliydi. O nedenle gerçek anlamda Superman'e gitmek istememiştim ama iyi ki gitmişim. Çok keyif aldım filmden. Uzun süre sonra böyle tepine tepine böyle şey koltuğumdan kalka kalka ki sinema salonunda hiç kimse yapmamıştı bunu. Bence kesinlikle öyle tepki verilmesi gereken sahneler vardı. Böyle kalka kalka işte böyle aa falan diye el ayak savura savura izlediğim sahneler oldu. O yüzden e, D C'nin e, yoluna koyabileceğini, gerçek anlamda D C'nin bir şeylere başlayabileceğini ya da bir şeyleri sürdürebileceğine olan inancım tazelendi. O yüzden ama saat, keşke bu inanç böyle fan ilişkileri ya da fanlara karşı verilen değer bir tık daha hmm, nasıl desem efektif olsa da onlarla o şekilde iletişim kursalar daha okey olurdu gibi sanki bana göre. Ama o ilişki hep böyle bir karşı tarafa, yani nasıl desem hiç <clears throat> besleyici bir ilişki değil. Hep isteme yönelik bir ilişki. O yüzden Gerçek anlamda hala sevenler ya da filmi izleyenler ya da şey yapanlar D C'nin e, live action'ından ya da film evreninden alamadığı ne varsa, mesela işte animasyon evrenindeki izlediği filmlerin ona hissettirdiği şeyler, işte ya da e, animasyon dizilerinden hissettiği şeylerden kaynaklı ve bir gönül bağından kaynaklı gidiyorlar. Dolayısıyla ben bir tık daha e, fanların bu film güzel bir film olacak ve bu film e, gerçek anlamda size işte bizim istediğimiz şeyi evrenin başlattığımızda ya da evreni size kurmak istediğinizde ya da vermek istediğimiz şeyi vereceğimiz noktası olacak denen bir şey olsaydı ben daha e, ikna olarak giderdim ama benim filme gitmem için kendi kendimi tekrar ikna etmem gerekti. O yüzden şu an bu arada film kadrosu ve e, genel olarak sosyal medya hesaplarından çok güzel bir e, sosyal medya virallerini yakalamak olsun. O işte aradaki e, ilişkiyi benimsetmek olsun. O ilişkiyi bize karşı aktarmak olsun. Bunlar da çok fazla e, atraksiyon alıyorlar ve burada o anlamda pazarlama ya da işte sosyal medya ekibi çok iyi çalışıyor. Hani onu bir konuşmak lazım. Ama onun dışında öncesinde filme bağlayıcı ben açıkçası o noktada da hissetmedim hiçbir şey. Film bence ortalama üstü çok başarılı bir süper kahraman filmiydi. E, Lex Luthor, Emine ve benim ortak kararımızca şu ana kadar live action'la gördüğümüz herhangi bir Lex'ten çok daha iyi bir Lex'ti. Zaten Lex'i bütün potansiyeli ya da bütün e, düşünce yapısı ve bununla alakalı bir şeyle görmüyoruz. O anlamda ben açıkçası şeyi beklemiyordum. E, Lex'in filmde bütün potansiyelini ya da bütün düşünce sistemini göreceğimizi beklemiyordum ve çok iyi bir şekilde bunu gösterdiler. Filmin ana kötüsü olarak adımları çok mantıklıydı, eylemleri çok mantıklıydı ve şey de çok güzeldi yani hani bir şey olduğunda işte bize bir alıştırma süreci, karaktere alıştırma süreci, filme alıştırma süreci ve ondan sonra böyle ortadan sonra olayların bağlanması vesaire yaşanır ya. Burada mesela olaylar zaten aslında bağlanmış, bağlanmış, bağlanmış. Lex üç yıldır hummalı bir çalışma yapıyor, ekip kuruyor, şirketinin işte kaynaklarını buna yönelik kullanıyor vesaire vesaire. Gerçek anlamda bütün alternatif senaryoları çalışmış, bütün her şeyi görmüş, işte bütün her şey olabilecek senaryoları, olasılıkları da öngörerek e, tüm her şeyin üstünde çalışmış ve biz Lex'in e, Superman'e karşı olan final savaşının başlangıcından itibaren filme başlıyoruz. O yüzden film böyle bir olayın ortasından başladığı için ama böyle işte ilk açıklama yazılarıyla falan o şey geçiştirdikleri için, çünkü şey, e, şey çiftlik, Smallville şöyle böyle oradan uzaydan düşme, işte kıyafetler falan filan. Çok yani Batman'in e, inci kolye muhabbeti ne kadar gördüysek bunu da bir o kadar gördüğümüzü söyleyebilirim. O nedenle oraları böyle aşıp mesela ailesiyle olan ilişkisini e, daha sonra geri dönüp filmin içerisinde ve o tamamen o e, olayın içerisinde ele almaları bana göre çok keyifliydi. Ve gerçekten ben mesela D C'de böyle Superman'i seviyorum ama Superman'e bu kadar her şeyine takıntılı ya da her şeyini çok bilen bir insan mıyım? Hayır. Ben daha çok Batman'e daha çok yakınım. Ama e, onun dışında çok güzeldi. Krypto çok tatlıydı. Şimdi bir kere e, açıkçası bu konu hakkında çok bir bilgim yok ve e, kesinlikle bu konu hakkında yakın zamanda biraz makale okumayı düşüneceğim. O yüzden hali hazırda olan bilgilerim üstünden konuşacağım. Superman'in e, bir işte kahraman olarak ortaya çıkışı e, ve onun etrafında şekillenen siyasal olaylar, siyasal olaylar, ekonomik olaylar, kamu malına inanılmaz bir zarar, yani süper insanlarla ya da metahumanlarla yaşayan insanların gündelik yaşamı ve e, Lex'in filmin başından sonuna kadar savunduğu o şey, kaderine bırakmak, kaderine terk etmek ve sadece tek bir kişinin tek bir sözüne mi güveneceğiz açısından baktığı tüm olaylara çok katılıyorum. Ve e, siyasi olarak e, Superman'in nerede konumlanması gerek? Yani şey düşündüm filmi izlerken. Yani Superman'in Amerika'da yaratılması hem çok ironik, ikonik diyebilir miyiz? Tartışılır ama çok ironik, e, çok böyle bizi arada bırakan ve savunduğu her şeyin ya da işte film evreninde bile olsa savunduğu her şeyin ya da işte düşündüğü her şeyin, yaptığı tüm eylemlerin aslında hani Lex Superman çatışması, Superman Lois çatışması, Superman'in dünya ile çatışması ya da işte medyanın Superman'le çatışması vesaire vesaire böyle birkaç farklı alandan aldığımızda tüm o tar- tartışmaların hepsini aynı biçimde hiçbir şekilde değiştirmeden sadece dış dünyaya çekip konuşabileceğimiz o kadar fazla şey var ki. Yani o kadar fazla şey var ki. O yüzden e, filmi izlerken gerçekten böyle işte siyasal tartışmalar olsun, sürekli insanların kendini insan olarak e, zayıf hissetmesi, kendinden güçlülere karşı verdiği tavır ve güçlünün her zaman ben işte Ben de insanım, ben de işte şöyleyim, böyleyim ya da işte ben de her zaman iyi bir insan olarak kalacağım lafına mı güvenmeliyiz mesela? Hani o iletişimi böyle mi kurmalıyız ya da senin o iletişimini bozmayacağına ya da işte e, bunu bir şekilde kırmayacağına nasıl inanabiliriz? Bize bunun güvencesini nasıl verebilirsin? Hiç kimse veremez. O yüzden hani bu böyle bir süper kahraman filmden çıkıp böyle Superman'i gerçek dünyada düşünmeye başlayınca ya da gerçek dünyanın şu anki düzeninde, şu anki Amerika'sında bir Superman'in varlığını böyle bir düşünecek gibi olduğumuzda böyle inanılmaz şeyler hissediyorum. Ve bu tartışmaları dediğim gibi birkaç makale okumak istiyorum. Bu tartışmaların ya da bunların araştırılmasının kesinlikle araştırılmıştı. Yani benim sorduğum soruları başka insanların sormamış olması mümkün değil. Sormamışsa biz sorarız. O anlamda beni böyle filmi izlerken sürekli ikil, ikiliye tutuştum. Kendi içimde e, fikir ayrılığına düştüm. Superman'e düştüm. Filmle kendim tartıştım içten içe. Garip bir andı. E, Emine ile konuşurken e, bana şöyle söylemişti. Lois Lane, yani Henry Cavill ve Amy Adams'ın e, Clark ve Lois ile şu anki aldığımız Lois Lane ve işte Superman ya da Lois Lane ile Clark ilişkisi bizim sanırım bir tık daha buna ihtiyacımız varmış demişti bana. Ve ben tam olarak ne söylemek istediğini anlayamamıştım e, filmi izlemediğim için. Ama gerçekten anladım. Çiftin kesinlikle e, birbirlerinden ayrı hayatları, birbirlerinden ayrı kariyerleri, birbirlerinden ayrı kişilikleri var. Zaten hatta bu kişiliklerden doğan çok çok önemli çatışmalar var. Dolayısıyla e, çok karizmatik, aşırı birbirleriyle uyumlanan, e, aşırı sempatik ve enerjileri çok güzel uyan bir çift olmuşlar. Hem film çift yani hem oyuncular olarak hem de e, evrende Lois Lane ve Superman olarak. Ve şeyi de sevdim. Hani Lois Lane'in sürekli Superman'in peşinden koşup Superman'in kimliğini ortaya çıkarmak tek göreviymiş gibi davranmasından çok Clark Kent'in sürekli Superman'le aslında işte röportaj yapıyor olması, Lois'in e, tartışacak ve soracak çok sorusunun olması ve kız arkadaşı olarak e, bundan uzak duruyor olması ama Lois Lane olarak bunu sorguluyor olması ve zaten işte o sorgulama mekanizması geldiğinde de hiçbir şeyi e, filtrelemeden çat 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 her şeyi söylemesi, düşündüğü her şeyi anlatması. Bence o, o dinamiği oturtmak açısından çok mantıklı. Çünkü bizim gerçek anlamda Yani e, bağlam bakımından D C'nin etrafında ya da D C logolu ya da D C'nin olabileceği e, herhangi bir yerde Lois'in stilini o kadar iyi biliyoruz ki, giyim stilinden ve kişilik stilinden bahsediyorum. Superman'in stilini ya da Clark Kent'in stilini o kadar iyi biliyoruz ki, Jimmy Olsen'ın stilini o kadar iyi biliyoruz ki hangi yere giderseniz gidin, ne çekerseniz çekin, sadece tek bir karakteri tek bir e, tipte gösterdiğinizde o karakterin ne olduğunu ve o karakterin kim olduğunu çok güzel bir şekilde anlayabiliyoruz. Çünkü yıllar boyu aynı şeyler yapıldı. Bir stil oturdu, bir kişilik oturdu. Dolayısıyla onun etrafında şekillenen ama aynı şey olmayıp böyle farklı şeylerin denenmesi ya da farklı yollardan anlatılması o anlamda bence çok güzeldi. Hatta ben şeyi sorguladım. Neden kimliğini Lois iki aydır çıkıyorlarken Superman olduğunu neden Lois'e söylemiş? Sonra ama Lois aslında filmin içerisinde bu cevap veriyor. Herkesi kendin gibi iyi görüyorsun. Herkesi içine muhteşem bir güç olduğuna ya da muhteşem bir güzellik olduğuna inanıyorsun. Dolayısıyla herkese çok çabuk bir şekilde güveniyorsun. Bu şey üçlüsünde de böyle, işte Hall of Justice üçlüsünde de böyle. E, onlara da kimliğini açıklamış ve hani iki aydır çıkarlarken neden kimliğini açıklamış? Hiç ayrıldıktan sonra ona karşı tehdit olarak kullanılır mı kullanmaz mı bilmiyor mu? Ya net bir şekilde cevap olmuş oldu bu. Daily Planet ekibi de e, Hall of Justice ekibi de muhteşemdi. Yani samimiyetleri, birbirleriyle olan ilişkileri, mesela yan karakterlerin ele alış biçimi. Yani mesela kaç senedir, tamam mı, bunu yapabilecekken neden şimdi? Yani neden şimdi ya? Yani daha e, neyse geç olsun güç olmasın diyelim. Ama bunu bu şekilde yapabilirken neden bize acı çektirdiniz mesela? Yani neden yaptınız bunu? Bunu düşündüm yani. Görsel efekt, sinematografi, müzikler çok başarılıydı. Sadece benim dikkatimi çeken şey Green Lantern'ın e, yeşil ışığı slime gibi böyle böyle sümüğümsü bir yapıdaydı. Ve ben Green, Green Lantern'ın enerjisini ya da işte yüzükten çıkan o şeyin hani C G I'ını bir tık daha iyi beklerdim. Çünkü geri kalan C G I gerçek anlamda hani bence çok başarılıydı. Ben çok beğendim. Böyle işte gözüme sadece tek bir yerde gözüme işte Superman'in uzaktan bir çekiminde böyle bir yüzün yüzüyle alakalı bir şey battı. Ama onun dışında aşırı batan, aşırı böyle işte olmamış bir şey görmedim. Yani yan karakterler kesinlikle çok iyiydi ve yan karakterlerin böyle Kişilikleri de kısa süreler içerisinde ve olay içerisinde çok güzel bir şekilde e, an, benimsetildi bize. O yüzden Green Lantern mesela şu ana kadar film evreninde görebileceğimiz en garip Green Lantern'lardan bir tanesi görünüş olarak. Ama kişilik olarak bence okey yani. Hiçbir şey takmıyor. Böyle saç kesimi. Ama mister Terrific <gasps> mükemmel bir karakter. Aşırı karizmatik bir karakter. Ve e, o karizmatikliğinin dışında böyle işte gerçek anlamda onu etkileyen olaylar olduğunda tek kelimelik böyle nidalarla tepki veriyor olması falan aşırı karizmatik ve gerçek anlamda neden yoktu? Bu zamana kadar neden yoktu? Bu zamana kadar neden mesela Green Arrow'da gördük. Başka bir yerde gördük mü live action'da hatırlamıyorum ama orada da mesela ne bir şeydi. Çok aşırı karizmatik ve çok güzel işlenmiş bir karakterdi. Bütün Jimmy Olsen da öyleydi. Perry White da öyleydi. Ee, Cat, Cat de öyleydi. Yani geç bakmadan filmin içerisinde geçen bir karakterin kim olduğunu net bir şekilde anlayabiliyoruz. Ve biz bunu bu kadar anlayabilirken, biz bu kadar hani bir şeyleri bilirken neden yani neden bu beklettiniz, yapmadınız? Lex Superman çatışması ve Lex ile Superman çatışmasının içine bu falafelci abi koyuş biçimimiz. Ee, çok e, bizim insani yönümüzü oynadılar. Lex'e zaten filmin bir yarısına kadar Lex'in tarafındaydık. Ve zaten onlar da bunu bilerek ve isteyerek bu şekilde verdiler. Asıl benimsediğimiz kişi e, Lex tarafından öldürüldü. İşte biz orada o kişiye karşı olan bütün insaniyetimizi ya da bütün o duygumuzu kaybettik. Zaten bunun çatırdamaya başlaması Lex'in A diyeni, kendine A diyeni, kendine hakaret edeni, tanıdık geldim, I don't know. E, hapse attırması, kendi kişisel hapsine e, ve işte onun hakkında kötü blog yazısı yazanı da attırmış, eski sevgilisini de attırmış, şunu da attırmış, bunu da attırmış. Bunu yaptığın zaten karakter çatırdadı çünkü evet gücü var, evet işte e, o gücünü Superman'i elde edebilmek ya Superman'i aşağı çekebilmek için her kötü şekilde nasıl yapabiliyorsa o, o şekilde yap, yapmaya çalışmış ya da işte yapmış. E, ve aslında fark ediyoruz ki o elde ettiği gücü kendine yönelik farklı alanlarda da tekrar bir şeyler yapabilmek için kullanıyormuş. Dolayısıyla e, Lex'in işte falafelci abi öldürmesiyle beraber bizim ona karşı olan çatırdığımız ve işte sonrasında filmin sonlarına doğru karakterin de kendi içinde nasıl desem çıldırması ve pik noktası mesela. E, o anlamda güzeldi. Lex'e gerçekten hepimiz bence bir noktaya kadar hak verdik. Söylemlerine hak verdik. E, davranışlarına hak verdik. Ya da işte ama gerçekten e, o kadar sistematik ve o kadar düzenli hareket etti ki çok iyi bir karakterdi. Ve ben açıkçası filmde Lex'in tüm potansiyelini kullanacaklarını düşünmemiştim. Ve Superman'in D N A'sını kopyalayıp başka bir Superman yaratma iddiasıyla Ultraman'i yaratmış olması bana şok, şok yaşattı yani filmin ortasında sonlara doğru şok oldum. Çünkü biz yani çizgi romanlarda ya da genel olarak işleyişte Lex böyle adım adım çıldırıyor, işte sürekli küçük savaşlara giriyor, olmuyor, işte bir şeyler yaşanıyor, olmuyor gibi bir durum söz konusu. Ve Lex en sonunda çıldırıp D N A'sını birleştirerek şey elde ediyor. Ama bu da şuna yol açmış oldu. Filmde şöyle diyor işte, e, senin D N A'nı elde etmek çok kolaydı. Çünkü biz mesela şeyi anlamamıştık. E, kaleyi nasıl açtıklarını anlamamıştık. Çünkü Superman'in D N A'sıyla açılıyor. Ama aslında Superman'in D N A'sını çalmışlar. Dolayısıyla e, tam olarak bu filmde açılan şey neydi biliyor musunuz? Superboy'a bir yol. Çünkü e, şey e, Superman'le karşı karşıya kaldığında senin D N A'nın aynısı ama zeka olarak biraz senden e, aşağıda demesi aslında Lex'in fırsatını bulduğu ilk anda dünyadaki en zeki beyin olarak kendisini görüyor. Dünyadaki en güçlü insan olarak Superman'i görüyor ve o zaten onu o yüzden çok gıcık, karşısında kendisini zayıf hissediyor. Dolayısıyla kendi zekasıyla Superman'in vücudunu tabii ki de birleştirip bir klon yapacak ve bu filmde bunun yolunu yaptılar. Ve ben ilk başta böyle şey oluyor, yani bu benim için mesela Lex'in Superman'e karşı olan en pik noktasıydı. En pik şeyiydi. Ama sonra Superboy'un olması daha da pik bir nokta ve bu taş oraya giderken ki olan ilk taşlardan. O yüzden gördüğümde şok oldum. Muhteşemdi. Ve kesinlikle Superboy gelecek. Lex ilk fırsatını bulduğunda bunu yapacak eminim. Supergirl'ün gelişi Supergirl'ün gelişi açıkçası yani bunu muhafazakar bir taraftan mı yaptım? Hiçbir fikrim yok ama bir sanırım şey taraftan bir tık da böyle Superman o kadar neler neler yaşadı filmde. Neler neler atlattı. Ve hani Supergirl böyle sarhoş bir şekilde sağa sola çarparak işte köpeğime iyi baktığın için teşekkürler falan deyip ve kapının yerini bile karıştırarak o tarzda gelen bir şey.
E, dolayısıyla bu Supergirl'ün ilk gelişinde eh, bu, bu şekilde mi gelinir? İlk görüş bu şekilde mi olmalı dedim. Sonra Supergirl'ü oynayan oyuncunun elinde e, Woman of Tomorrow çizgi romanlı bir fotoğrafı olduğunu ve Woman of Tomorrow'un tam olarak neyi anlattığını anlayana kadar. Supergirl için çok heyecanlıyım. Ee, Krypto zaten aslında Supergirl'ün köpeğiymiş ve ben hani filmde bu kadar Krypto'nun öne çıkarılmasının mantığını o noktada yani böyle bir sona gelince bir hmm, falan gibi bir şey oldum ve Superman'in robotları filmin başına bir filmin paralellikleri de mesela hmm, çok yerine ve çok güzeldi. İşte Superman'in robotları başında ona teşekkür ettiği için işte bizim bilincimiz yok. Biz zaten size hizmet etmemiz, size hizmet etmek için buradayız. Dolayısıyla e, bir şey fark etmiyor efendim gibi cevap verip sonra işte kaleye girildikten ve bilgileri koruyamadıktan sonra üzgünüm diyerek böyle şey yapması, en sonunda tekrar Superman'le konuşurken kendine bir isim seçmesi, hatta işte Superman dörtte bir isim demesine rağmen Gary falan bir isim seçmesi ve E, aslında robotun da bir noktada böyle bilinçli hareketleri falan çok tatlıydı. Sonra e, ailesini görmek istemesi. Ya ailesinin mesajı tam olarak buraya mı bağlanmalıydı? Aile özellikle zaten harem harem dediler ya, harem yani e, şey olarak hani direkt şey olur ya, direkt Türkçe'de söylendiği gibi yabancı e, filmlerde aynı şekilde telaffuz edilen kelimelerde şöyle bir şey hissediyoruz ya biz. Abi yani nasıl? Hani dil, işte dilin sınırları aşması, dilin işte toplumun toplulukları etkilemesi, dilin işte muhteşem bir yaşayan bir varlık olması falan filan. Ve ben açıkçası doğru telaffuz edilen harem kelimesini gördüğümde bu muydu ya? Yani hani ortak paydada buluşacak kelimemiz gerçekten bu muydu? O kadar sık tekrar edildi ki çünkü işte bir söylendiği şey işte dünyadaki varlık bilmem ne falansa ikinci söylenen şey işte soyumuzu devam ettirmelisin, işte harem kurmalısın, birden D N A'nı her yere yaymalısın gibi bir şey. Açıkçası e, ailesinin ilk yarıda söylediği şeylerden sonra mesajın devamında söylediği şeyler birbirine hiç oturmuyor bence. Ve e, Superman'in yani evet bu ses kaydı ya da bu işte mesaj tam olarak bu şekilde söylenmiş. Bizim bunu bir noktada kabul etmemiz gerekiyor. Onun da farkındayım ama baktığında böyle çok şey, nasıl desem, oturmadı bende. Sonra oturdu. Hatta şey paralelliği, işte ailesinin görsellerini görmek istediği paralellikte ilkinde biyolojik ailesiyken ikincisinde onu büyüten ailesinin değişmesi falan mükemmel bir hani paralellik olarak çok güzel bir paralellikti. Çok tatlıydı.
Ama mesela biyolojik ailesi sildik mi mesela şimdi biz yani tamamen yok mu ettik onları, ne yaptık? Bilemiyorum. Fragmanda yorum, yani dışarıdan gördüğüm yorumlardan bahsediyorum. Fragmanda çok fazla filmden sahne vardı. Bir yorum gördüm. Buna katılıyorum. Bence de öyleydi. Fragman bir tık daha filmden daha az sahne içerebilirdi ama ben gidene kadar gerçekten unuttuğum için benim için çok bir şey değişmedi. Peacemaker çok tatlıydı. Şey, Gilmore Girls Kirk, adamın adını unuttum. Onun soyadı da Gunn. O da e, şeydi. O zaten ah, bunların şey yaptığı trafik, işte Hall of Justice'in bağlı olduğu şirketin C E O'su olarak filmde yer alacaksa öyle bir rol olacakmış. Sosyal medyanın gerçekten ne kadar ikiyüzlü bir yer olduğunu, işte bir yandan Superman'e what the fuck man, işte ben şöyle seviyordum, böyle bilmem neydi falan deyip sonra tam tersine dönmeleri, sonra tekrar tam tersine dönmeleri falan filan. İyiydi. Yani ben bayağı beğendim filmi ve e, bu noktada da mesela şu an Batman, Robert Pattinson Batman'i gayet iyiydi. Bu Superman filmi gayet iyiydi ve bundan sonra sanki sanki bundan sonra güzel bir şeyler olacak ya. Vallahi umudum yeşerdi. Ki umudum yeşermiş demek demişken e, şeyde bu işte savaş sahnelerinde çocuğu çocuk çocukların Superman bayrağını çektiği sahneden ben ağlamaya başladım. <laughs> Benim duygusallık şaka mıdır? Değildir çünkü şey çok hissediyoruz ya şu an hepimiz. Ee, problem var. Çözüm var gibi ama yok gibi de. Öncesinde e, dünyada tamamen yalnız başına olduğunu, umutsuz olduğunu, yanında hiç kimsenin olmadığını düşündüğüm bir evren düşün. Ama mesela Superman o savaş şeyinde oraya, o şehre bir kere yardım etmiş. Dolayısıyla onlar için bir umut sembolü haline gelmiş. Dolayısıyla bu bana çok sevdiğim başka bir insanı hatırlattı. Çok sevdiğim ve gerçek hayatta bir kahraman olan bir insanı hatırlattı. O yüzden çok duygulandım. Çünkü böyle diyorum ya, o tartışmayı süper kahraman filminden çıkarıp o tartışmaları, o genel her şeyi dış dünyaya taşıdığınızda konuşmamız gereken, tartışmamız gereken o kadar fazla şey var ki o sahnede bana böyle bir şey hissettirdiği için çok, yani çok böyle bir şey oldum yani. Falan oldum, gözlerim doldu.
Çok şeydi yani. Çocuğun böyle kısık ses Superman, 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 Superman falan diye şey yapması. Yani izlemeyi düşünen varsa Halk Günü'nde <laughs> bence e, Halk Günü'nde gitmeyi, yani sinema keşke, keşke e, sevdiğimiz şeylere güzel bir bağlantı yolumuz olsa. Keşke e, erişimimiz güzel bir noktadan olsa. Keşke her şey çok güzel olsa. Ama işte keyif almadır, işte bu film konuşmadır vesaire vesaire, tüm bunlar ele alındığında çok keyifli bir filmdi. Gerçek anlamda e, inancımın, güvenimin yenilendiği bir filmdi. O yüzden bundan sonraki adımları ve bundan sonraki yapılacakları şu an bir tık daha heyecanla bekliyorum. Ama yine de şirketin eski oyunculara, eski karakter, karakteri canlandıran oyunculara karşı gerçek hayattaki davranışları hiç hoş değil. O anlamda hala beni zaten çok gıcık ediyorlar. Sonraki videolarda konu görüşürüz. Belki bir tane daha Superman videosu yapabilirim. Emin değilim. Yaparım, yapmam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayat bu.